Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Ben sizlere bugün kısa vadeli beklentilerimizi ve orta uzun vade için öneri listemizde hangi şirketlerin altını çizdiğimizi açıklayacağım. Kısa vadede baktığımızda hatırlarsınız Aralık ayında TL'yi desteklemek için kur korumalı mevduatları ortaya çıktı. Bununla beraber kur tarafında bir stabilize gerçekleşti. 1-2 ay boyunca yatay hareketler gördük kur tarafında. Daha sonra bir sabah uyandığımızda Rusya'nın Ukrayna savaşının başladığını gördük ve burada hem emtia tarafında ciddi şekilde yükselişler söz konusu oldu, hem piyasalarda yoğun satış baskısı yaşandı. Hem içeride BIST 100 endeksinde hem de küresel piyasaların genelinde. Burada biz küresel piyasadan daha hızlı ve daha iyi toparladığımızı söyleyebiliriz. Borsa İstanbul 2200 seviyesine kadar yükselişlerini sürdürdü. Bugünlerde bu noktayı test etmeye devam ediyoruz. Tabii ki Mart'ın başından beri gelen yoğun alımlarla beraber biraz dinlenmesi bu noktalarda çok olasıdır diye düşünüyoruz. 2200 seviyesinin üzerine çıkması durumunda yine kısa vadede 2250 ve 2300 seviyesine doğru ataklar görme ihtimalimiz yüksek ama şu an için biraz dinlenmesi, bir 2165'lere 2150'lere doğru geri çekilmesi trendi destekleyecektir, güçlendirecektir diye düşünüyoruz. Anlık geri çekilmeler yaşanabilir ama bunları biz trend döndü anlamında değil, kar satışı olarak algılamakta fayda var diye düşünüyoruz. Kısaca genel olarak satış baskısı gelse de biz bunları kısa vadede alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Mart ayı artık bitmek üzere, haftaya bitecek. Yakında ilk çeyrekler ortaya çıkmaya başlayacak. Yine bir bilanço heyecanı piyasada olacaktır diye düşünüyoruz. O ana kadar tabii ki volatilite artabilir. Bizim öneri listemizde şöyle bir baktığımızda Arçelik bulunmakta. 12 aylık hedef fiyatımız bizim 73 seviyesi. Burada son çeyrekte iyi bir bilanço açıkladı. 710 milyon gibi bir kar açıklamıştı. FAVÖK tek seferlik gelirler hariç bırakırsak bizim beklentimiz dahilindeydi. Bu tarafta tabii ki emtia fiyatlarının artıyor olması jeopolitik risklerden kaynaklı bir şekilde Arçelik'in kar marjını biraz baskılayacaktır. Bu tabii ki bu çeyrek ve önümüzdeki çeyrekte olumsuzluk yaratabilir ama hisse senedinin performansı iyi gitmeye devam ediyor. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi şirket geri alım programını çok ciddi, sıkı bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Bu tabii ki hisse fiyatının performansını pozitif destekleyen bir unsur oluyor. Bizim öneri listemizde kalmaya devam ediyor. İkinci şirketimize baktığımızda Ereğli'yi görmekteyiz. Ereğli için bizim hedef fiyatımız 43 seviyesidir 12 aylık. Ereğli son çeyrekte olumlu bir kar açıkladı. Beklentilerin üzerinde bir kar açıkladı. 4 milyar 723 milyon civarındaydı.
Bu Rusya-Ukrayna gerginliğinin arkasından hem emtia fiyatlarının artıyor olması, hem Avrupa'nın işte Rusya'dan çelik almayacağını, üçüncü ülkelere bunun kotalarını arttıracağını söylemesi tabii ki Ereğli için pozitif günleri getirdi. Ereğli'de HRC fiyatlarını yakından takip ediyoruz. Sıcak haddelenmiş çelik demek. Burada HRC fiyatları Çin tarafında 800 dolarların üzerinde her gün ufak ufak artmaya devam ediyor. Türkiye fiyatı ise 1295 dolar seviyesinde. Bu aslında sürdürülebilir bir fiyat olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Bu fiyatlarda kalmaz diye düşünüyoruz. Biraz geri gelmesi çok mantıklı ve olumlu olacaktır. Çünkü bu noktalarda hani tutunması, devam etmesi durumunda Ereğli'nin hedef fiyatını neredeyse %50 arttırmamız gerekir. Bunlar anlık jeopolitik risklerle emtia fiyatlarında yaşanan sert hareketlerden kaynaklanmaktadır. Ama geri gelse bile şu an için rüzgar Ereğli'nin arkasında ve olumlu bir fiyatlamalar devam ediyor. İlk çeyreğinde pozitif geleceğini düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışında biz öneri listemize hisseleri koyarken çok seçici olmaya devam ediyoruz. Burada özellikle BİMAŞ, Migros iki tane perakende sektöründeki oyuncu bizim öneri listemizde bulunmakta. Migros için bizim hedef değerimiz 72 lira seviyesi, BİMAŞ için 120 lira seviyesini korumaktayız bu tarafta. Özellikle son çeyrekte biliyorsunuz ki Rekabet Kurulu'nun bir cezası vardı. Bundan %25 indirim yararlanmak için neredeyse bütün oyuncular ödemesini yaptılar. BİMAŞ buna rağmen 639 milyon gibi iyi bir kar açıkladı. Beklentilerin üzerinde bir kar açıkladı. Biz bu çeyrekte de burada trafiğin arttığını düşünüyoruz. Operasyon olarak işlerin iyi gittiğini düşünüyoruz. Büyümenin çok olumlu olacağını, bu çeyrekte yine karlılığını arttıracağını düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi olarak altını çiziyoruz ve öneri listeni tutmaya devam ediyoruz. Migros'ta keza kabaca piyasa 200 milyon zarar bekliyordu. Konsensus o civardaydı ama 8 milyon gibi bir zarar getirerek o da beklentilerden iyi bir sonuç açıkladı. Geçtiğimiz yıllarda Migros'ta biliyorsunuz ki döviz tarafındaki volatilitenin artması ciddi şekilde baskı yaratmaktaydı karlılık tarafında. Fakat artık bunun kalmaması Migros'un yani dövizdeki kurlardaki volatilite Migros'u artık etkilemiyor ve önümüzdeki yıllarda biz Migros'un yaptığı karlarla iyi temettüler dağıtacağını düşünüyoruz. Burada bir oyun değişikliği var resmen ve Migros'u öneri listede tutmaya biz devam ediyoruz. Bunun dışında öneri listemizde Türk Telekom bulunmakta. Türk Telekom için bizim hedef değerimiz 14.50 seviyesi değerli izleyiciler. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Varlık Fonu bankaların sahip olduğu Türk Telekom'u geri aldı. Satın aldı daha doğrusu. Bu tarafta tabii ki Varlık Fonu'nun alıyor olması, ortaklık yapısının belli olması pozitif momentum katacaktır diye düşünüyoruz. Ve biz Türk Telekom'u beğenmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz çeyrekte de, son çeyrekte daha doğrusu 1 milyar 84 milyon gibi beklentilerin üzerinde olumlu bir kar açıkladı. Bu tarafta da hatırlarsınız ki kurlarda yükselişler olunca veya volatilite olunca Türk Telekom'da ciddi bir satış baskısı olurdu ve karlılığı bundan etkilenirdi. Ama artık onun da hedge mekanizması çok iyi olduğu için dip kar çok fazla etkilenmiyor Türk Telekom tarafında. Şişe var bizim öneri listemizde bulunan. Bu tabii ki Rusya-Ukrayna gerginliğinin öncesinde de biliyorsunuz bir gaz akışında sıkıntılar oldu. Öncelikle sanayi sektörü ondan dolayı satış baskısı altında kaldı. Arkasından Rusya-Ukrayna gerginliği başladı. Burada şişenin operasyonları var. Bundan dolayı biraz satış baskısı altında kaldı. Fakat o da piyasadaki jeopolitik risklerin azalmasıyla veya aynı kalmasıyla yavaş yavaş toparlamaya devam ediyor. Bizim öneri listemizde bulunan şirketlerden bir tanesi 12 aylık hedef fiyatımız 23.50 seviyesi. Biz şişede geçtiğimiz dönem çok da olumlu bir kar açıkladı son çeyrekte 5 milyar 37 milyon gibi. Ayrıca Amerika'daki operasyonlarını büyütüyor. Bunlar çok pozitif gelişmeler. Şişe kocaman büyük bir şirket artık. Bu geçtiğimiz senelerde hatırlarsınız ki büyük bir birleşmenin parçasıyla birleştiler. Trakya Cam gibi örneğin, Soda gibi şirketler, Anadolu Cam gibi hepsi şişenin altında birleşti ve çok büyük montanlı bir şirket haline geldi. Şişe tarafında biz operasyonların olumlu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz ve özellikle Rusya-Ukrayna gerginliğinin azalmasıyla beraber pozitif gelişmeler yaşanabilir diye düşünüyoruz bu tarafta. Bunun dışında öneri listemizde bir de havacılık sektöründen bir oyuncumuz var. TAV Havalimanları. Bizim burada 12 aylık hedef fiyatımız 80. Maalesef ki küresel piyasalarda içeride dışarıda herhangi bir negatif olay olunca ilk yara alan sektörlerden bir tanesi havacılık sektörü oluyor. Zaten geçtiğimiz senelerde bu pandemiden dolayı çok ciddi şekilde yara aldılar. Şimdi arkasından jeopolitik riskler artınca tabii ki yine havacılık sektörü en fazla yara alan sektörlerden bir tanesi oluyor ama TAV biz biraz daha riskini dağıttığını düşünüyoruz ve farklı havalimanlarıyla beraber özellikle Antalya Havalimanı'nda 25 yıl daha bünyesinde tutacak olması, bu ihaleyi alması çok çok olumlu. Biz TAV havacılık sektöründe TAV ön plana çıkarmaya devam ediyoruz. Rusya-Ukrayna gerginliğinin azalması veya sonlanmasıyla beraber havacılık sektöründeki pozitif hareketlerin hızlanarak devam edeceğini düşünüyoruz. Bu sene eğer ki jeopolitik riskler bu seviyelerde kalmazsa, aşağıya gelirse, bir ateşkes, bir barış anlaşması olursa, pandemiden dolayı kısıtlamalar tekrar canlanmazsa, virüste bir değişiklik, mutasyon olmaz ise yeniden turizm sektörünün bu sene altın çağlarından birini yaşayacağını düşünüyoruz ve bu da tabii ki havacılık sektörünü olumlu şekilde etkiler diye düşünüyoruz. Genel olarak benim diyeceklerim bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi bir gün diliyorum.